Merhabalar. İkinci polinom videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. 10. sınıfa yazılı hazırlık çalışmaları sebebiyle. Şimdi bakın bu soruda ne diyor? Çarpanlarından biri budur dediğine göre burada ne yapacağım biliyor musunuz? Çarpanı demek aslında tam böleni demektir. Mesela 6 eşittir 3 çarpı 2 ya. 6'nın bir çarpanı 3'tür. O zaman 6 3'e kalansız bölünür. Kalansız bölme demek ne demek? 0 eşitlediğimde x 1 oluyor. Demek ki Q1 eşittir 0 olmalı. O zaman x yerine eşittir 1 yaz. 1'in küpü 3 çarpı 1'in karesi artı k çarpı 1 eksi 4 kocaman yuvarlak. O zaman ne oldu? 1 eksi 3 eksi 7 eksi 6 artı k eşittir 0. K buradan 6 gelmiş oldu. Demek ki birinci sorumuzu bu şekilde tamamlamış olabiliriz. Bakıyorum. X eksi 2 ile bölümden kalan a ise a kaçtır? Arkadaşlar bakın. Şurada x yerine ne yazıyorum? 2 yazıyorum değil mi? X yerine 2 yazdığımda ne elde ederim? Bakalım. 2'nin küpü eksi 2 çarpı 2'nin karesi artı 2 eşittir. Ne olur? A olmuş olur. Buradan yaptım 8 eksi 8 artı 2 eşittir A ise bunlar birbirini götürecek değil mi? O zaman ne olmuş olur? A eşittir 2 olmuş olur. A'yı 2 bulduktan sonra gerisi kolay. Benden PA'yı istediğine göre x yerine 2 yazacağım. Dolayısıyla bitirmiş olacağım. X'in küpü eksi 2 çarpı 2'nin karesi artı 2. Kaç olmuş oldu? 8 eksi 8 artı 2 yani cevabım 2 olmuş olur. PA A'dır. Devam ediyorum. Bu tür sorularda dikkat etmem gereken aslında şunları yerleştirmek. Yani x eksi 2'yi 0'a eşitlersem x eşittir 2 gelir. 2'yi getirir yerine yazarsam. Yazdım. Mükemmel yazımızla devam ediyoruz. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? P2 eşittir 7 olmuş oluyor. X artı 2'yi de 0 eşitliyorum. Çünkü şunun bölümünden diyor. O zaman x eşittir eksi 2 olur. Getirdim yerine yazdım. Q eksi 2'yi soruyor. Aslında benim elimde eksi 2'yi vermiş. Yani 2'nin P2'nin 7 olduğunu biliyorum. Q eksi 2'nin ne olduğunu biliyorum. Arkadaşlar x yerine 1 yazarsam sanırım elde ederim. Bakın 1 yazıyorum. 1 artı 1 2 oldu. 1 yazınca 1 artı 2, istersen şöyle uzun uzun yazayım. Kendimi mutlu edeyim. 1 eksi 3 artı 2 çarpı 1 eksi 1. Ne oldu? Burası 7 idi. Burası 3 çarpı Q eksi 2. Bu çarpıydı değil mi? Evet 1 oldu. Artı 1 oldu. Attım diğer tarafa. 6 eşittir 3 tane Q eksi 2. O zaman Q eksi 2 kaç oldu? 2 olmuş oldu. Demek ki sorunun cevabı nedir? 2'dir. Diğer soruyla devam ediyorum.
Adamın benden istediği bunun x eksi 1 ile bölümünden kalan. Ne ile bölüyorsam onu 0 eşitliyorum. X yerine 1 yazıyorum. X yerine 1 yazdığımda aslında P1'in olmasını istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşım, sevgili insan. Buranın 1 olabilmesi için x yerine kaç yazmam lazım? X yerine 2 yazmam lazım. Al sana yazıyorum. P2 çarpı 2 eksi 3 eşittir 5 çarpı 5 çarpı 2'nin karesi artı 6 değil mi? O zaman buradan P1 geldi. Bunu yazınca 5 çarpı 4 artı 6 ne geldi? 26 gelmiş oldu. Demek ki benden istenen nedir? 26'dır. Arkadaşım polinom demek nedir? Polinom demek aslında yerine yazma sanatıdır. Bir nevi fonksiyondur. Sıradaki soruya bakalım. Bunun x artı 1 ile bölümünden. Arkadaşım bunu 1'e eşitlerim. Ne oldu? 0 eşitledim. Eksi 1 oldu. Getirdim. X yerine eksi 1 yazdım. P eksi 3 eşittir. Kaç oluyormuş? 5 oluyormuş. Bunu getirdim. Yerine yazdım tabii ki. X yerine kaç yazmıştım? Eksi 1 yazmıştım. Eksi 1 yazdığımda 3 çarpı eksi 1'in karesi artı 2 çarpı eksi 1 artı m eksi 1 kaç olmalı? 5 olmalı. 3 eksi 2 eksi 1 eşittir 5. 1 bunlar gitti. M eşittir kaç geldi arkadaşım? 5 geldi. O zaman px eksi 2 eşittir 3x kare artı 2x artı 4 gelmiş oldu. Şimdi benden istediği şey ne? Bunu 0 eşitliyorum. Getiriyorum yerine yazıyorum. X yerine 1 yazıyorum. P3'ü elde etmiş oluyorum. P3 olması için x yerine kaç yazarım? 5 yazarım. Yazdım. 5 eksi 2 eşittir P3. 3 çarpı 5'in karesi artı 2 çarpı 5 artı 4. Yazdım. 75, 10, 4, 89 gelmiş oldu. Demek ki sorunun cevabı bu şekilde çıkmış olur. Devam edeyim. Yine yazıların bence vazgeçilmez sorularından biridir bu. Bakın polinom olduğuna göre diyor. Burası x küp ya. Bunu getireceğim, böleceğim. Bakın px eşittir. Hep böyle yapılır bunlar. X küp. Tabi eksi m artı 1 çarpı x küp bölü x küp artı m artı n eksi 2 x bölü x küp artı n artı 3 bölü x küp. Şimdi bana söyle. Sevgili arkadaşım, hiç paydada x'li bir şey olabilir miydi polinomda? Hayır, olamazdı değil mi? O zaman bir kere bunların olmaması lazım. Yani burası n artı 3'tür. Güzel yazalım. Buranın olmaması lazım. O zaman buranın olmaması demek n artı 3'ün 0 olmasıdır. Yani n'in eksi 3'lü olması mümkündür.
Buraya bakıyorum. Bunun ne olması lazım arkadaşlar? Buranın da 0 olması lazım. Çünkü x, x küp. Aşağıda x küp olamaz. 0 olacak. Burada ben m artı n eksi 2'nin 0 olduğunu gördüm. M artı n eşittir 2 oldu. N kaçtı? Eksi 3. Eksi 3 eşittir 2'dir. M buradan kaç gelmiş oldu? 5 gelmiş oldu. Dolayısıyla bakıyorum. Bunu buna böldüm. X. Şu gitti zaten. Şunlar gitti, birbirini götürdü. Ne geldi? M artı 1 geldi. Dolayısıyla Px eşittir. M de 5'ti. X eksi 6 olmuş oldu. Şimdi buraya bakıyorum. Bunu 0 eşitliyorum. Getirdim burada yerine yazdım. P x yerine 0 yazdım. Ne oldu? P1 oldu. Arkadaşlar P1'i nasıl bulurum? 1 eksi 6 eşittir. Eksi 5 ile bulabilirim. Diğer soruma bakayım. Sevgili arkadaşım bölümünden kalan budur. O zaman x eksi 1 sıfırdır. X eşittir 1 yazılır. Getirdim yerine yazdım. 1 yazarsam ne olur? 1 yazarsam 0. Getirdim yerine yazdım. P2 eşittir 8 oldu. Devam ediyorum. Bunu bu sefer 0 eşitliyorum. Getiriyorum yerine yazıyorum. X artı 1 eşittir 0. Ne oldu? X eşittir eksi 1 oldu. Getirip burada yerine yazarsam eksi 1 eksi 2 P eksi 3 eşittir 13 oldu. Şimdi arkadaşım yani artık x yerine 2 vereceğim. 8 olacak. Yukarıda polinomda getirip buraya yazıyorum. Buna siyah kalem yapayım. Tabi biraz işlemler olabilir. Bunu yapacak bir şey yok. 2 verirsem 4. 2 verirsem bak buraya 2 veriyorum. 2a artı yani 4a artı 2b eksi b artı 2 eşittir. Kaç olmalıydı? 8 olmalıydı. Buradan işlem yaparsam 4 artı b eşittir 2 gelmiş oldu. 4 2 daha 6 diğer tarafa attım. 2 kaldı. Devam ediyorum. P eksi 3 eksi 3 oluyor. Buradan da x yerine eksi 3 yazıyorum. Hatta buraya yazayım. Fazla karışmasın. Ne oldu? 9 oldu. Bak eksi 3 yazarsam eksi 6a eksi 3b eksi b artı 2 eşittir 13 olur. Buradan işlemi yaparsam eksi 6a eksi b artı 11 eşittir 13. Eksi a artı b eşittir 2 gelmiş oldu. Burayı 2'ye böleyim. Eksi 3a artı 2b eşittir 1 gelmiş oldu. Şimdi bu ikisinden a ile b'yi bulup ondan sonra denklemde yerine yazmam lazım. A artı b 2.
Eksi 3a artı 2b eşittir 1 olmuş oluyor. Değil mi? Burada herhangi bir hata olmadı. O zaman şimdi benim burada artık A ile B'yi bulmam lazım. A bulunur, B bulunur. Ondan sonra yerine yazılır. Yani demeye çalıştığım şey şudur arkadaşım. Buradaki ifadelerde bilinmeyen ve bilineni bulmak. Yani siz bu polinomun şeyini bulduktan sonra gerisi gelmiş olur. Devam edelim. Ne diyor? Burayı 0 eşitleyip bulacağız. Yani burayı 0 eşitledim, getirdim yerine yazdım. X eşittir 1 oldu. P1 eşittir 4 geldi. X yerine eksi 1 yazdım. Ne oldu? P eksi 1 2 geldi. Bunları bulduktan sonra şimdi bununla bölersem ikinci dereceden böldüğüm için kalan eşittir mx artı n olur. Devam ediyorum. 1 yazınca 4 olacak değil mi? Çünkü kalan onu verir yani. Sonuçta böldüğüm için kalan 0 olur. Yani diğerleri 0 olur. Kalan bunu verir. O zaman m artı n eşittir 4. X yerine eksi 1 veririm. Eksi m artı n eşittir 2. Taraf tarafa topla. 2n eşittir 6 ise n kaç olur? 3 olur. N 3 ise m eşittir kaç oldu arkadaşlar? 1 olmuş oldu. Dolayısıyla kalan ne olur? Kx diyelim kalanı da. M1'de değil mi? O zaman x artı 3 gibi bir şey gelmiş olur. Biraz da dereceden bahsedeyim size. Arkadaşlar mesela konu özetli şeklinde yapayım. Siz x kare ile x küpü çarparsanız nasıl yapardınız 9. sınıfta? 2 artı 3 yapardınız. Yani x 5 yapardınız. O zaman dereceler çarpmada dereceler ne yapılır? Çarpmada dereceler toplanır. O zaman bunun derecesine m diyelim. Bunun derecesine n diyelim. Ne gelir? M artı n eşittir 8 gelir. Peki x4'ü x'e bölersem ne olur? 4 eksi 1 yani x küp dersin. O zaman bölmede dereceler ne yapılır? Dereceler çıkartılır. O zaman buna m diyelim. Buna ne diyelim? M eksi n eşittir kaç olur? 4 olur. Taraf tarafa topladığımda 2m eşittir 12 oldu. N'ler gitti. M eşittir 6 geldi. M 6 ise n kaçtır? 2'dir. Şimdi burada x eksi 1, x artı 1 olması bir şeyi bize ne yapmaz? Değiştirmez. Şimdi ben buraya bakıyorum. Hemen burada x yerine şunu yapalım. Bakın bunun derecesi kaçtı? 4'tü. Bunun derecesi neydi? 1'di. Çarpmada dereceler ne yapılırdı? Toplanırdı. Burası 7 geldi.
Tamam mı? Px çarpı x artı 1, buradan da derece geldi. Artı qx. Arkadaş burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Bunun derecesi ne geliyor? 6. Bunun derecesi 1'dir. 1 artı 6 7 geldi. Şimdi toplamada mesela x5 ile x4'ün derecesi toplamada hangisi büyükse onun gelir. Bunun derecesi kaçtı arkadaşım? 2 idi. 7 var, 2 var. Hangisi daha büyük olur? 7 olur. Maksimum 7 olur. Demek ki cevabım kaçtır? 7 olmuş olur. Sıradaki soruyla devam edelim. Arkadaşlar bakın. Burada şunu yapmamız lazım. Polinom olabilmesi için arkadaş x yerine şimdi burayı sıfırlayan değeri yazmam lazım ki burası sıfır olsun, m'yi bulabileyim. X artı 2'yi sıfır eşitle x buradan ne geldi? Eksi 2 getir bunu yerine yaz. Eksi 2 yazdım. Kocaman 0 oldu. Eksi 2'nin küpü eksi m eksi 2 eksi 2'nin karesi artı 5 çarpı eksi 2 eksi 6 geldi. Burası eksi 8. Eksi 2'nin karesi 4. 4m eksi eksi artı artı oldu. 4 ile 2 çarpı 8 eksi 10 eksi 6 0. Arkadaşlar bunlar gitti. 4m eşittir eksi 16. 4m'yi diğer tarafa attım. M eşittir eksi 4 gelmiş oldu. Şimdi bunu biraz yerine yazalım. X artı 2 çarpı px eşittir x küp m yerine ne yazdım? Eksi 4 yazdım. Eksi 4 eksi 2 daha eksi 6. Önünde bir artı var. 6x kare artı 5x eksi 6. Şimdi bakın polinom olabilmesi için bir kere onun tam bölünmesi lazımdı. Onu zaten söyledik. Değil mi? Burada yapmamız gereken artık şey sanırım taraf tarafa bölmektir. Şimdi çarpanlara ayırma yapacağız <laughs> diyeceğim ama şimdi sevgili arkadaşım sen 10. sınıf olduğun için henüz tam böyle çarpanlara ayırma hakim değilsin şu an için. Biz o zaman bölme işlemini yapalım. Hem konu babında olsun. X artı 2'ye bölelim. Ne var? X kare var. X kare ile çarpınca bu ne olur? X küp artı 2x kare olur. Taraf tarafa çıkardım. Bunlar gitti. 4x kare artı 5x eksi 6 kaldı. Bunu 4x ile çarparım. 4x ile çarparsam ne olur? 4x kare artı 8x olur. Taraf tarafa çıkarsam bunlar gider.
3, 5'ten 8 çıktı. 8, 5'ten 8 çıktı. Eksi 3 kaldı. Eksi 6 oldu. Son olarak da bunu eksi 3 ile diyebiliriz. O halde ne olur? Eksi 3x eksi 6 kalır. Taraf tarafa kalır. O zaman x artı 2 çarpı px eşittir. Ne olur arkadaşım? X artı 2 çarpı x kare artı 4x eksi 3 gibi bir şey gelir. Dolayısıyla bunlar birbirini götürür. Dolayısıyla px eşittir x kare artı 4x eksi 3 gibi bir ifade kalır. Şimdi daha kolay oldu. Bu polinomun x artı 2 ile bölümünden kalan 0 eşitledim. X eksi 2 yazdım. Ne geldi? P eksi 2'yi soruyor. Değil mi şimdi bana? O zaman getirip burada artık polinomum nedir? Şudur. Belli bulmuştum. X yerine eksi 2 yazarım. 4 çarpı eksi 2 eksi 3. Ne geldi? 4 eksi 8 eksi 3. Yanlış olmadıysa eksi 11 eksi 7 gelir. İşlem hatalarına, işlemlere dikkat etmemiz lazım. Hepimizin başına gelebilen şeylerdir. Şu son iki sorumuz kaldı sanırım. Bunlara dikkatli bakalım. Şimdi bunu sıfıra eşitliyorum. Kolaydır arkadaşım. Sıfıra eşitlersem 3x eşittir eksi 1. Polinomda 3x yerine ne yazmam lazım? Eksi 1 yazmam lazım. Px arkadaş bu 3x'in parantez karesi değil mi? 9x kare. Hem 3'ün karesi. Yani düşünsene 9x kare 3'ün karesi ve x'in karesidir. O halde gerisi daha kolay olmuş olur. Ne oldu? Artı 4 yazmış oldum. Şimdi devam ediyorum. Eksi 1'in karesi artı, şimdi bunun yerine artık eksi 1 yazıyorum. Artı 4 oluyor. Şimdi 1, eksi 1 artı 4. Bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı arkadaşlar? 4 kaldı. Demek ki sorunun cevabı neymiş? 4 imiş. Evet, son sorumuza da bakalım. Px polinomunun katsayılar toplamı. X yerine 1 yazarsam ne olur? P1 eşittir 20 gelir. Değil mi? Bu aynı. Şimdi burada x yerine 1 gelebilmesi için x yerine 3 yazmam lazım. 3 eksi 2 1. O zaman P1 eşittir 3 eksi 1 1. Q 3 eksi 3 0 artı 2 çarpı 3'ün karesi eksi 3 artı 3. Ne geldi? Bunun 20 olması lazım. Zaten benden Qx'in sabit terimi diyor ya. Sabit terimde arkadaşlar x yerine ne yazılır? 0 yazılır. O zaman 2 çarpı Q0 artı 9, 9 kere 2 18 eşittir 20. Burayı gönderdim. 2 geldi. Buradan 2 tane Q0 2 ise Q0 eşittir kaçtır arkadaşlar? 1'dir. Demek ki sorunun doğru cevabı budur. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.